Halat var.
Şşt, ay labirentten nereye gittiniz siz ta ya?
İnelim yavaştan gel.
Aa, Cihangir göklere çıktı.
Oha.
Nasıl çıktın oralara?
Ya İstanbul Cani.
İndir indir, bir yerini kıracak şimdi. Aa, buralardan ta geldi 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 ta yukarılara çıktı ya.
Aşağı inelim dur.
Allah'ım ya, babası da arkasında. Cihangir çok yükseğe çıktın anneciğim.
İstanbul.
Oo, asılı kaldı. Ay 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 ay.
Babam babam.
<laughs> İp de asılı kaldı.
Bir babamı çağır.
<laughs> Ay çocuklar, labirenti çözeceksiniz, labirent.
Anne.
Tut da.
Bakın bu bu buradan öyle gidiyor, evet.
Tut da. Nesrin.
Yukarı yukarı doğru gidiyor. Evet tutayım ben, hadi gel. Hadi in. Evet hadi in. Oo, çok şükür. Gel bak.
Oha, uzanacak bir yer buldum sonunda.
Gel burası kayak. Evet e, bu şey bu bu salıncakta yalnız kimse binemiyor bu salıncağa. Bindin mi düşüyorlar. Yat bakalım. Aa, Cihangir de binemedi. Ha, ona bin Cihangir.
Buraya ev yaptım.
Ha, Eymen de orada güneşleniyor. <laughs> Şezlongda yatar gibi yatıyordu orada, baksana. Yalnız güneş de tam tepesine vuruyor.
Oo.
<laughs> Bu baksana simsiyah oldun Eymen. Sanki denize gelmişsin. Aha, bu da kayağını buldu. Evet, Murat da kayağını buldu. Gacır gucur.
Bu maymun da burada tutunuyor.
Bak bu gacır gucur niye diyor biliyorsun? Çünkü bu sana göre değil diyor yani. Kalk, kalk oradan diyor.
Bence de. Bence de.
Ha, hadi bakalım gelin, şu turuncu şeyler neymiş?
İstanbul Cenge. Baba baba.
Aa, Cihangir neden ayakkabılarını çıkarıyor?
Bilemedim ki.
Baba.
Gelin başka şeylere. Eymen in, in ablacığım başka şeylere.
Eymen atla sen de gel. Biraz bakalım başka şeylere.
Baş, ay benim çantam da orada kaldı. İnşallah kimse almaz. Sen bir git bak bakalım çantaya. Ah, hadi bakalım. Çantayı da bıraktık, çocukların peşine düştük ya. Ama var ya ya efsanesiniz yani, sizi kutluyorum.
Ne?
Sizi kutluyorum, efsanesiniz. Çok güzel gittiniz ya. Ta göklere çıktınız yani. Sizden bu siz, sizden bu performanslar beklenir yani.
Gökdelen. Gökdelen. Gökdelene çıktı.
Evet, gö ta göklere çıktınız yani. E, Cihangir nerede? Cihangir ne yapıyorsun? Sen ayakkabılarını niye çıkardın?
Ya gelsene buradan çıkalım.
Aa, ayakkabılarını...
Ben bunu çıkmaya çalışacağım.
Cihangir onlar ne? Onlar ne? Şşt, Eymen gel. Şşt, Eymen ne yapıyorsun? Şu turunculara çık, şu turunculara tırmanın, turunculara.
Bak ben çıkıyorum. Gel buna çık.
Bak bak bak.
Eymen ay ay ne bu ne yapıyor? Bu değişik hareketler yapıyor ya. Atlantik hareketler yapıyor bu ya. Oo! Vallahi çok atlantik hareketler yapıyor. Ayakkabılarını da çıkardı.
Gel bunu çıkar.
Böyle çok güzel.
İstanbul Jungle.
Evet.
Baba baba.
Bunlar neymiş böyle? Cihangir sen buna tırmanamazsın. Tırmanabilir misin? Tırman bakalım, nasıl tırmanacaksın anneciğim. Evet. Hadi bakalım. Evet hadi bakayım, tırman bakalım. İkincide kaldın. Daha dört tane var. İkincide kaldın. <clears throat>
Canka.
Eymen gel göster bakayım bunlara nasıl tırmanılıyor. Şunlara. Hadi. Bakayım nasıl.
Oha bunlar dönüyor mu? Dönmüyor.
Dönüyor muymuş? Niye niye dönüyorlar onlar? Ay, o Eymen tam gösterdi. <laughs> Eymen tam gösterdi. Göklere çıktı. Bu çocuk hep göklere çıkıyor. Aa, Cihangir de onu takip ediyor. Hadi Cihangir, evet yapabilirsin. Başarabilirsin. Senin başaramayacağın hiçbir şey yok. Abinin yolunda gidebilirsin. Hadi Eymen abisinin yolunda gidiyor. Ama Eymen abisi tabii dokuz yaşında, bu daha üç yaşında bile o değil. O biraz daha yavaş yavaş gelecek. Oo, nasıl atladın oradan ya?
Anne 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 bana bakın.
Cihangir gel senle başka yere gidelim. Ayakkabılarını giy. Babası ayakkabılarını oraya çıkardı. Hemen çıkardı. Çocuk şey e, hemen role giriyor Murat.
Evet.
Anında role giriyor yani.
İndireyim mi? Kendim mi ineceğim?
Sen, evet kendi inecekmiş.
Harika.
Her şeyi kendi yapmak istiyor.
Hoppa.
Ayakkabılarını giy ama yerlerde taşlar var. Ay, bunlar neymiş böyle? Bunlar da şey gibi aynı. Hmm, e, suda boğulmamak için neydi? <laughs> Onlara benziyor.
Can simidi.
Ha?
Can simidi.
Onlara benziyor aynı ya. <laughs> Hah, Cihangir salıncağını buldu.
Anne. Şuna bak.
Hadi babası biraz bindir de salla. Eymen sen ne yapıyorsun orada?
Anne anneanne.
Gel biraz kardeşinin yanına. Hadi sallan Cihangir, evet. Şey sallasana Murat, salla.
Tamam.
Hı. Dandini dandini danalı bebek.
Alo.
Hadi sallan. Baba sallama diyor, sallama. Dur tırmanacakmış, bekle. Hadi tırman Cihangir. Evet Cihangir çok güzel tırman, asılı kaldı vallahi, kaldı orada.
Elif.
Cihangir hadi.
Gel. Hira bak bak gel. Anne anne.
Cihangir şuna tırmanalım. Bak bu neymiş, gel, kedi kedi yeri gibi bu ne böyle? Cihangir kedi yeri gibi gel. Oraya tırman oraya. Hadi. Ay ay ay. O neymiş öyle halat? Halat dah tıgıdık tıgıdık yap. Cihangir evet dah tıgıdık tıgıdık tıgıdık. Ay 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 Cihangir şu. Oo! Eymen senin orada ne işin var? Gör, kamerada bile gözükmüyorsun o kadar. O kadar yüksek. Eymen orada ne işin var? Oğlum biraz daha gitsen aya yetişeceksin. Aya. Cihangir. Hadi in oradan in. Ay inemedi ki. Cihangir oraya nasıl çıktın? Oradan nasıl indin ya? Cihangir. Hah, evet Cihangir her tam bak burası tam Cihangirlikmiş. Burası böyle tam Cihangirlik. Oh, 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 hadi. Hadi. Tırman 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 tırman. Evet evet. Hadi tırman. Tırman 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 hadi. Dınınınt. Dınınınt. Hadi bak annen sana müzik de veriyor. Spor müziği. Evet burası tam sizlikmiş yani gerçekten. Eymen.
Ah, Eymen. Eymen yerini buldu. Hadi. Cihangir hala gidiyor bir yerlere. Ay Cihangir gıcır gıcır ediyor. Sen değil misin? Tamam.